Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Gerçekten siz iyi olursan kendimi çok çok iyi hissediyorum. Siz ne zaman desen rahatsızız ya da moralimiz bozuktur. Ben de kendimi rahatsız hissediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Candan gönülden. Abone olsanız ilk videom elinize geçecek. Çünkü zil bildirileri açtığın gibi elinize düşecek arkadaşlar. Ve alma verme dengesi için ve dualarımın içinde olması için abone olsan hem sevinirim hem bana destek de olursunuz arkadaşlar. Bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da Falcı Anne'de bulabilirsiniz. Bugün dedik değişiklik yapacağız. Bir çay falı bakacağız. Çayımızı boşalttık tepsiye. Tepside bakalım size yorumlayacağız. Bir değişiklik olsun. Hep karışık fallarda değişiklik yapıyorum. Bugün sizin için buradan yapayım bir çay falına. Bakacağım Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Kim izleyenler ve dinleyenlere ve kulak veren herkese, niyet tutan tutmayan ve herkese gelsin. Herkes için niyet tutuyorum. Genel bir faldır. Kim dinlersen kimin için olsun niyet tutabilirsiniz. Arkadaşlar bunu da bilin. Diyeceksin çok konuştuk, kusura bakmayın. Bir kelebek kapının önünden size müjde getiriyor. Bu müjde iyi müjdedir. Allah'ın izniyle. Çubuğa gerek yok. Hepsini de görüyorum. Teker teker onun için böyle teker teker size söyleyeyim. <clears throat> Arkadaşlar sanki bir deve önünde geliyor. Bu deve sanki biri engelliyor. İstemiyor size bu neyse elinize düşsün. Ve bir yerden bir sadaka veriyorsun. Sanki bu sadaka sizin yıldızını yükseltiyor, sizi rahatlatıyor ve siz kendinize geliyorsunuz arkadaşlar. Bir yerde toplu bir kalabalık var. Bu topluluk kalabalıklar sanki size iyi hayırlı müjdeler verecek. Düğündür, dernektir, sünnettir vesaire diyelim. Bak buradan iki kişi karşı karşıda bir konuşma yapacak. Bir bayrak burada asılıdır. Bayrağın altında da duruyorsunuz. Bir müjde size gelecek. Böyle çok yeşillik içindesiniz. Böyle kendini kaybedersin. İki ellerini havaya kaldırıp böyle zıplayacaksın keyifte. Belki beklenen çoktandır. Belki yenidir. Olabilir.
Bir yüz yüze göz göze görüşmemişsiniz ama görüntülü görüşmüşsünüz. Sanki birbirinizi görüntülü konuştuktan sonra her zaman diyorsunuz canlı niyet etmişsiniz. Canlı bu kişiyle görüşmeniz gerekiyor ve diyorsun randevu vereceksiniz. Bu kişiyle bir canlı konuşmanız da var. Bu konuşmalardan sonra Allah'ın izniyle sanki bayan çok tedirgin. Diyor ki bu beni canlı görmemiş, beni beğenmeyecek, beni sevmeyecek. Böyle tedirgin, panikli, heyecanlı mahaneler çıkarıyor. Diyor ki beni görmezsin ve daha iyi böyle uzaktan mutluyuz. Ama seni görmen gerekiyor. Seni beğenecek, korkma. Seni beğenecek, sen çok güzelsin. Daha fazla seni beğenecek, daha fazla sana saygı duyacak, daha fazla sana dört dörtlük yani bir mutluluk verecek. Bir yolun başındasın, sanki gecedir bir yolculuk yaparsın. Ama diyorsun düşmeyeyim ki böyle eline sanki bir odundur, bir bastondur, bir değnektir eline koymuşsun. Eline koyarak böyle yürüyorsun. Diyorsun ki şey olmasın, düşmeyeyim. Düşmeyeceksin Allah'ın izniyle, oturmuşsun. Kalkmaya çalışacaksın ve yoluna devam edeceksin arkadaşlar. Bir yerden sanki bir kuru ağaçtır. Bu ağaç da kocaman, belki kaç senedir var. Bu kuru ağaç sanki bir yıldırım düşüyor gibi. Yani bu yaşlı bir kişidir. Ama şimdiye kadar hep ayakta durmuş. Sanki yıldırım düşmüş üstüne, o kadar hayat kırığına uğramış gibi bir erkek var. Yani sanki yıldırım düşmüş başına. Öyle bir ya kötü haber duymuş, ya kötü kendini hissediyor, ya ne olmuş, bir şeyler olmuş hayatından bayağı. Ve dönüp dolaşıyorsun sanki nereden çıkacaksın, nerede varacaksın düşüncelerdesin. Karşı karşıya gelmeye düşünen bir işiniz var. Sizden bir kişi bir ortaklık şey yapabilirsiniz. Ortaklık bir yani iş kuracaksan, ne yapacaksan birlikte bir karar veriyorsunuz. Bu ortaklığı da yapacaksınız Allah izin verirsen. Ortaklığınız oluyor. Biri oturmuş koltukta görüyorsun. Burada çok güzel giyinmiş. Sanki misafir bekliyor. Ve misafiri gelecek.
İki ağacı çıkmış, bir ağacı çiçekler sanki beyazdır. Böyle beyaz çiçekler açıyor ya Mart'tan. Yani biri de sanki böyle pembesi. O zamanlardan senin çok güzel bir müjde haberin olacak. O müjde haber sanki seninle bir kişinin buluşması ya da kavuşmanız olabilir. Ama hangisidir? Allah her ikisi de hayır kılsın ve hayır olsun gerçekten. Yani iki bu vaze zamanında, bu baharda ama o bahar çiçek zamanında, o ağaçlar çiçeklerin açtığı zaman daha yeni yeni çiçekler açıyor. Çünkü bayağı bir zamanı değişiktir. Mart'ın girişindedir, değildir. Böyle ilk girişinde. O zamanında yani muradını da kavuşacaksınız. Bir derde düşmüşsün. Ne elden ne ayaktan çıkmıyorsun arkadaşlar. Çırpınıyorsun ama sanki böyle boğulmak üzeresiniz. Bir kişi sana her şeyi dert etmiş, her şeyi de dert ediyor sana. Bu dert eden bak içinden çıkamıyorsun bir türlü. Ne yapacaksın? Çıkarsın, sen merak etme. İleride çıkarsın, ancak bir seneye kadar bu sıkıntıdan tamamıyla kurtulacaksın. Ya bir kişi seni yani ya tehdit ediyor, ya eşindir sana zorba yapıyor, ya sana sıkıntı yapıyor. Bir kişi de komple yüzünü ada yapıyor, erkektir ama. Yüzünü böyle ada yapıyor. Bir saçlarını taramaya kuaför bakıyor, yani berber. Berber bayağı uğraşıyor bir şeyler yapmaya. Bu damat olacak, bu ne olacak, bir hazırlık içinde çok heyecanlı biridir. Bu kişi sanki 23-24 yaşlarından biridir. Biraz kafası büyük bir kişidir. Kafası biraz büyüktür. Ve sanki bir aslan elinizde, her ikiniz de biniyorsun bu aslana. Böyle biniyorsun ama yani seninle de yatmış, onunla da yatmış biri. Ama yatmanız diyeyim size. Bu kişi sanki paylaşılmıyor. Her iki kadın birbirinize paylaşımınız olmuyor gibi arkadaşlar. Paylaşamıyorsun bir türlü. Sen diyorsun benimdir, o diyor benimdir. Birbirinizin elinden almayı düşünüyorsun. Ama kimse sanki alamıyor. O kendi kendine adımlar atıyor.
Bir çok size söyleyeyim, bir başarı elde ediyorsunuz Allah'ın izniyle. Bu başarı size hayırlı kılacak Allah'ın izniyle. Gözünü kapatıyorsun, sanki biri sana sürpriz yapacak. Bir erkek diyor ki gözlerini kapat, sürpriz yapayım. Size sürpriz yapıyor arkadaşlar. Artık nedir sürpriz yapan? Burada duruyor. Bu sürprizi var. Ben bir çubuk değiştiremiyorum çünkü gözümün önündedir tepsim. Gerek yok bakayım. Şey değil yani bu. Bir sürpriz yapacak size. Bu sürpriz size ya bir şey almış ya bir şey getirmiş ya boynuna takacak, kolye gibi bir şey olabilir. Boynuna takacak, yani size diyecek gözünü aç. Sizi sevdiğin kişidir. Artık eşinizdir, sevgilinizdir, hangisidir? Bir her şeyi düzelmişsin, düzüyorsun. Sanki bir şey kalmış, bitireceksin. Bir iş yapıyorsun. Bu işte el işidir, örtüdür, artık bir şeydir yapıyorsun, çalışma var. Bu çalışma evin içinden çalışıyorsun. Ama para kazanmak için. Az kalmış bitireceksin, büyük bir para alacaksın. Sanki kaç çuval al yapmışsın ama üst üste bu iş sahibi böyle birikim bir para verecek size. Sanki bardak üçe ayrılmış bir bardak var, bir kırık bardak var. Bir dakika su içeyim. Kırık bir bardak var. Bu bardak birleştirme ne kadar yapsan, ne kadar birleştirsen kırılmış, yani faydası yoktur, bunu bilin. Çünkü kırılan kalp birleşmiyor. O kadar biri parçalanmış, üç yerden parça parça ayırmış. Ve hayatında değilsin, uzaksın, birbirinden çok uzak. Ama gerçekten bu kendini böyle kırdıkça keskinleşmiş ve daha köklenmiş ve daha sağlam bir hale gelmiş. Allah izin verirsen sanki siz böyle bir şey var ya, sanki ağaçları kesiyorlar ya, köklensin yani daha fazla taze taze çıksın. Aynen öyle taze taze yeni virüsler çıkıyor, böyle bir yeşillik böyle kökleniyor çıkıyor. Ve taptaze daha güzel bir yere varacaksın, daha kendine geleceksin, daha mutlu olacaksın Allah'ın izniyle. Bir kişi de eline bir şey koymuş, böyle herkese gösteriyor. Bu benimkidir, bu benimkidir. Sanki ne kadar etraftaki diyor tamam senindir. Daha sesini etme, ayıptır. Bu sanki birisinden almış diyor, benim eşyamı çalmış.
Bu benimkidir almış. Halbuki onunki de değil, bir yanlışlık olmuş. Sanki onunkiye benziyor. Diyor benimkidir, ay benimkidir. Etrafınıza toplanmış biri var. Çünkü genel bir faldır. Size uyanı alın, uymayanı demişim evrene gönderin. Bugün çay falı dedik size, değişiklik olsun. Bir bakalım canım. Onun için. Bir erkek sanki saçını sıfıra veriyor. Yani 3 numara. Bu erkek askere gidecek galiba. Ve ailesi iki sadaka vermiş. Yani iki sadaka verecek. Sağa gitsin, sağa gelsin. Başının sadakası da ailesi verecek. Allah izin verirsen hayırlı gelecek. Ama kulağı sanki sevdiğin kişidendir. Aklı sevdiğin kişiden. Acaba yani ne olacak? Evlenecek, beni bırakacak, gidecek, ne olacak? Baya dertli, baya dert yaşıyor. Ve biri sanki böyle uçuyor. Böyle bulutların arasından uçuyor. Yeni yeni aşık olmuş. Böyle uçuyor, resmen mutluluktan uçuyor. Sanki böyle biri ona müzik çalıyor. Flütler var ya, ağzına koyuyorsun böyle flüt çalıyorsun. Biri ona şarkı söylüyor. Hem o keyiften uçuyor. Bir de bundan sonra sanki yeni doğmuş kendini hissedecek. Bu bir kızımızdır, genç kızımızdır. 22-23 yaşlarından biri olabilir. <clears throat> Ve sanki güneş denize vurmuş. Böyle denize vurduğu zaman güneş aydınlık olmuş, pırıl pırıl bir aydınlık görünüyor. Bu aydınlıktan Allah'ın izniyle sanki böyle gecenizde böyle bir aydınlanacak aylarınız Allah'ın izniyle güzel geçecek diyoruz canım. İki kişidir. Biri genç, biri yaşlı. İkisi birbirinden yağcı. Sanki bu da onun çocuğu olabilir. Yağcı, ikiyüzlü, ona bakarsan çocuk da aynı annedir. Annesi nasıldır çocuk da diyor. Anasına bak, kızını al bir taraftan, o doğrudur. Çünkü ona bakarak o da aynı ikiyüzlülük yapıyor ve ikiyüzlü bir insandır canım. Bak buradan bir misafir size geliyor. Bu misafir size gelecek, bu kimse. Bir yerden başına bir şey bağlamışsın. Ama bağlamışsın süs için. Ya bir bez gibi bir şeydir, süslüdür ama başına bağlanmışsın, sanki bir fotoğraf çekeceksin. Çünkü fotoğraf çekiyorsun. Hem başına bağlamışsın bir şey, hem fotoğraf çekiyorsun canım.
Bir yol var önünüzde, o yol dumanlı bir yoldur. Sanki böyle sis düşüyor ya, bulutlar oluyor. O bulut dönemlerinden bir yolculuk yaparsın gece. Ama her taraf sanki donmuş gibi böyle sessizce sanki bir ormandan gidiyorsunuz. Yolunuz düşmüşse neyse bir erkektir ya da eviniz orada. O evlerden uzak olabilir eviniz arkadaşlar. Bir de çok çok böyle hayır bereket evinize düşecek Allah'ın izniyle. Hem hayır hem bereket evinize düşüyor. Bir erkek böyle sakalı uzun, sakalı siyah ve iki kollarını açmış ve dua ediyor. Önünde secadesi de var. Böyle bunun önünde durmuş ve dua ediyor arkadaşlar. Boğazım kısıtlıyor, kusura bakmayın. Elimde değil canım. Bir de biri sanki dünya başına yakılmış gibi yalnızlık çekiyor ve yalnızdır. Kara kara hem düşünmektedir. Hep düşünüyor da. Bir kişi hapstadır. Sanki bir kişi istiyor onun görüşmesine gitsen ve görüşmesine gidecek. Sanki birbirini ya camdan konuşuyorlar ama canlı canlı değil. Sanki o bu tarafta, o bu tarafta böyle yüz yüze bir görüşmeniz olabilir bu kimse. Yüz yüze göz göze bir konuşmanız oluyor bir kişi arasında. Görüşmesini yani sağlayacaksın, karşı karşıya geleceksiniz. Elinden küçücük bir muhabbet kuşu var sanki, maske var ağzınızda. Ama bir haberde duymak istiyorsun. Kafana da bir şey takmışsın. Ya kimse tanımasın ya kimse bilmesin. Muhabbet kuşunla oynuyorsun. Kafandan da bir şey var, bir maske de ağzından. Ve böyle bir şeyler konuşuyorsun ve duymak istediğin bir şey var. Böyle bir şey duymak istiyorsun. Neyse inşallah duyarsınız bu nedir. Hayatınızda duyarsınız yani. Bekliyorsun çünkü. Belki çoktandır bekliyorsun. Belki yeni de olabilir, belli değil. Hangisi ise bir ormandır ama böyle iniştir. Yani inişli çıkışlıdır. Sanki öğlen vaktidir. Böyle bir ot topluyorsun. Artık pancar topluyorsun. Bir marul topluyorsun, lahane topluyorsun. Öyle bir yerde tarlada bir şeyler topluyorsun. Böyle bir sepete koyuyorsun. Bu sepete koyup sanki eve götüreceksin. Eline koymuşsun ve yola düşüyorsun arkadaş.
Bir güllerin arasındasın ve güllerin arasından bir şey yapıyorsun. Ve elini kaldırmışsın, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Ya bu güllerin arasından bir fotoğraf çekeceksin ya da nedir? Ve tertemiz bir sabahın ilk kalktığın gibi tertemiz bir imzanız var. Bu imza artık senettir, sepettir, nedir, nelerdir bilemiyoruz. Bir senet sepet gibi bir şey var hayatınızda. Artık bir imza atıyorsun ama bu imza da çok başarılı bir imza olacak. Ve güneşiniz böyle biraz güneş koyu renk olmuş gibi. Sanki gününüz biraz bozulmuş. Ya gününüz size o gün güzel gelmemiş. Ya o gün bir sorunun olmuş gibi. Bu güneşiniz biraz kızarmış gibi. Yani inşallah güzel günleriniz olur. O gün kötü geçmiş, o bir gün iyi geçecek. Böyle rahat olun. Yani bir ekmeğin olsun birisiyle herkesten paylaşıyorsun. Ve iki kişi sanki ikiz gibidir. Ayrılmaz birbirinden. İkiniz birbirinden ayrılamıyorsunuz arkadaşlar. Umarım bu çay falımı beğenirsiniz. Ve beğensem ben de severim, sevinirim. Oradan bana yorumlardan yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizin için dedik bir değişiklik olsun. Hep kahve falı bakıyoruz gerçekten. Dedik bugün çay falı olsun. Zaten binlerce kelimeler var içinden. Hepsini bitiremedik doğrusu. Çünkü daha fazla benim telefonum kaldıramıyor. Ancak 20 dakika kaldırabilsin. Yoksa daha bir sürü var, devam edecektim. Ve sanki bir şey almışsın. Böyle çamaşır makinesine benziyor. Böyle eve getireceksin. Ya sizinki bozuktur ya nedir. Eve getiriyorsunuz, deneme yapıyorsunuz. Ve sanki iki servisçi yapıyor, siz de başından bekliyorsunuz arkadaşlar. Bugün de bu kadar sizi mutlu etmişse ne mutlu bana. Umarım beğeneceksiniz ve beğenseniz sevinirim. Arkadaşlar bir de kim istiyorsa kurşun için ismini söylesin. Ve özel de dökenler, isteyen kişiler özel de dökeceğim Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun efendim.